Harika bir kadro oluşturduk.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
Yok arkadaşlar, benim ses çok çıkıyor.
Yeni bir video ile karşınızdayız arkadaşlar.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Ekipte Vale var, Rus var.
Minyonlar doldu.
Nişancımız kimdi hatırlamıyorum. Ee, oyun bittikten sonra video seslendirmesini yapıyorum. Ha şey var. Maymun adam neydi ya? Roger Roger. Kurt adam pardon. Roger'ımız var. Nişancı kimdi unuttum ama Moskov'du galiba. Ormanla başlıyoruz. Şöyle bir tur dönelim.
Sağ ol Roger.
Şu oyunun en gıcık karakteri sizce hangisi? Bence Nana. Yani vurmaya çalıştıkça vuramıyorsun böyle ya. Yok top malinası var, yok bilmem nesi var. Sağlam da vuruyor. Minyona mesela vuramıyor ama şeye, karaktere çok sağlam vuruyor yani. Ah, gene gittik. Şuraya bak, neredeyse canım yaraladı ya. İkinci kademeyi de açamadık daha tabii. Şimdi açtık.
Takım arkadaşın katledildi.
Evet, bir aşağı gidelim şimdi. Bakalım ne oluyor aşağıda. Evet, bir bir berabere. Çekişmeli bir maç olacak gibi. Yani iki taraf da güzel oynuyor aslında. Aa, Granger. Yalnız Franco iyi ya.
Altına
Adam oynuyor gerçekten. Nana'dan sonra ikinci gıcık karakter. Üçüncüsü bence... Gerçi şey ya, onu da bilmiyorsa sıkıntı olmuyor da. Çok iyi bilmesi lazım. Yin de. Ya da Yin'i çok düşürdüler bilmiyorum. Hani eskisi kadar bir etkisi yok. Artık hatta kimse banlamıyor neredeyse yani. Hop, adam yakaladı vallahi ya. Oğlum vallahi helal olsun ya. Her attığını tutturuyor neredeyse. Senden korkan senin gibi olsun be. Biz de tankız burada. Öyle kule altı mule altı hayırdır hafız.
Takım arkadaşın katledildi.
Artist. Oyunda geçen hafta bir konuşma yasağı aldım.
Takım arkadaşın
Çok fazla harika oyun demiştim. Muhtemelen ondan aldım çünkü ben kolay kolay küfür etmem. Yani sevmiyorum bu oyunda. Konuşmayı da çok sevmiyorum gerçi de.
İyi oyun.
Arkadaşlarımla mesajlaşamıyorum da işin gıcık tarafı.
Altında gerideyim.
Bir de şeylere bakıyorum yani böyle e, bazı oyuncuların YouTube'da yüz elli bine yakın takipçisi var. Yani bu adamlar ne zamandır oynuyorlar, ne zamandır bu kadar takipçi yaptılar. Ya benim de Instagram'da üç yüz bin takipçim var ama tabii oyun hesabı değil. Toplamda on sekiz tane sayfam var. Hep bugüne kadar Instagram'a çalıştım.
Geri çekil.
Çok büyük eşeklik etmişim, sonradan anladım.
Tamam.
Yani YouTube gibi güzel bir mecra varken niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum.
Ulti kullanıma hazır.
Evet, oyun başı kimse gelmiyor benimle ya.
Tamam.
Niye? Gelmezseniz gelmeyin. Ben de bodoslama girerim. Bu arada eski lakabım Kamikaze'dir. Komikaze'ydi daha doğrusu. Şuna bir çakayım.
Ulan oraya girdiğin belli yani. Gördük onu. Niye artistlik yap? Oh oh kill bende kaldı. Bak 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 bak. Kaç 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 kaç. Ah. Koruyamadık adamı. Ama yapacak bir şey de yoktu. Canı yoktu ya. E, takip etmiyorlar işte böyle. Ondan sonra ölüyorlar boş boşuna. Orada ultim var. Gel işte iki dakika. Canını bas. Bilmem ne yap. Beraber saldıralım. Zaten gelen yok. Normalde Vale ile oynamam lazım da. Vale ayılamadığımı ben benim gitmem mi lazım? Ne yapmam lazım? Gidip alsam şimdi kule gidecek. Altın alacaklar. Şurada biri var mıydı? Vurmayalım şimdi oraya. Yani illa adama çarpmak şart değil arkadaşlar. Biraz da savunma amaçlı da oynayabiliyoruz ultiyi. Oo, söyleseniz geleceğim diye ben de şey yapardım. Ultiyi bekletirdim ya. Abi bu Granger tam bir şey değil mi ya? Neyse şey bir şey demeyeyim şimdi. Bu oyunda buralarda söyleme. Abi yapma abi yapma gözüm.
Düşman katledildi.
Abi zorlamayın abi. Bak ava gidip avlanacaksınız şimdi. Yapmayın.
Katile bağladı.
Abi girme. Dedim ama. Ha. Oğlum helal olsun lan bu Granger'a. Aa ben de öldüm.
İkide iki attı.
Mallık ettim. Gaza geldim. Yapmamam lazımdı ama işte. Abi onu da Aa, çok karıştı orası.
Katledildi. Üç attı.
Kaşındık ya aslında. Niye bu sırada böyle şeyler yapıyoruz bilmiyorum ama işte. Bir gaza gelmiyor da değiliz bazen. Evet toplan arkadaş.
Ulti hazır değil.
Toplan toplan. Gelin. yedi, altı, beş.
Ulti hazır değil.
Heh, gel abi. Bekle şimdi iki saniye.
Ulti hazır değil.
Hop gidelim hadi. Ha şöyle gel benimle işte ya. Ölürsek de en azından beraber gittik öldük deriz ya. Şurada var mıydı kimse? Birini gördüm ben bir yerde ama nerede?
Arkadaşın katledildi.
Şunu kesebilir miyiz? Ah ulan ah görmedik.
Düşman katledildi.
<laughs> Öldür beni istediğin kadar. Sen de öleceksin şimdi. Ha ölmedi.
Takım arkadaşın katledildi.
Aga be, aga be. Moskov can çalmaya çıkmamışsın daha, yapma böyle işler kanka.
Düşman katledildi. Geri çekil.
Bir... Ne olacak şimdi? Ah ulan ah, ulti geç kalacak. Hadi.
Buraya kadar. Düşman katledildi.
Güzel. Very nice. Eh vale nihayet ya. Zahmet oldu ama. Oğlum alt kuleyi verdik ya.
Saldırı altında.
Ya bu oyunda şöyle kule gittim benim sanki şey gidiyor böyle. Oyun gidiyormuş gibi geliyor bana ya. Şurada kim var? Burada da kisme yok. Gel lan buraya. Gelmedi. Bazen bu telefonumun dandikliğinden dolayı bilmiyorum da şey oluyor. Dönemiyorum. iPhone'um varken hiç öyle bir sıkıntı yaşamıyordum açıkçası. Oh Franco oh.
Oh canıma değsin. Oh.
Arkadaşın katledildi.
Herif attığını yakalıyor ya. Attığını yakalıyor. Bu ne biçim bir karaktermiş ya. Vallahi güzel oynuyor adam. Hakkını vermek lazım. Gel koçum gel. Heh, vale ayıldın nihayet ya. Beni şöyle yalnız gezdirmeyin ya. Ki çarptığımızda bir şey değsin. Şimdi ben hasar veriyorum. Bir de stun yapıyoruz. Biri de vurdu mu karşıdakinin hiç şansı yok. Bu arada jhonson adet artık şey oldu. Moddan düştü. Artık varsa yoksa jhonson Vale. Ya Badang diyorlar ama Badang işte bak gene dönemedim gördüğünüz gibi.
Takım arkadaşın
Telefonun ekranını değiştirmem lazım benim. Lan Lord'u kim aldı, ne zaman erittiniz, ne oldu? Orada Lord mu vardı? Yo, Lord demiş, ben ne diyorum ya. Gözlerim yakını çok görmüyordu arkadaşlar. Ağır Allah rahmet eylesin, iyi çocuktuk ha, öldük gene. Bak hiç kurtuluşumuz yok arkadaşlar. Şuraya bak. Aa, kaçtım lan. <laughs> Çok iyi oldu be. Oh. Ulti hazır gençler, gelin bakayım. Toplan. Abi bu aşağısı gitmiş ya. Oo, oyun bitti ya. Kimse de yok. Mecbur alacağız bodoslama. Granger nereden artist yapıyor lan orada? Ah ulan nasıl ıskaladık. Şunu yakalamaz mıyız ya? Abi biz en iyisi şey yapalım. Kulemizi kurtaralım. Baksana abi ne yürütüyor, ne yönetiyor, ne vurabiliyor. Ne gıcık bir karakter bu Nana ya. <laughs> Oğlum sen o yollardan geçerken biz geri dönüyorduk. Bana bak, artistliğe bak, yapma. Bu oyunu üç senedir oynuyorum ben.
Arkadaşın katledildi.
Hala öğrenemedim. <laughs> O da ayrı bir konu. Ee, şimdi senin ananı ben... Tövbe tövbe yarabbim. Tövbe, niye öyle şeyler söyledim sana, ayıp ya. Kaçmasın, onun ona kaçmasın, onun ona kaçmasın. Hah ya.
Katledildi.
Allah Allah ya. Bak bak bak, bana ulti mi atacaksın taktın bana? Hı?
Çekil.
Bana ulti atacak mı? O ne lan öyle? Kim geldi? Abi ben ölürüm abi, siz ölmeyin. Ben ölürüm abi, ölürüm, ne yapayım? Garibanım ben.
Katile bağladı.
Aga burası beş kişi hop. Ha bir de adamlar dört kişi. beş kişi değilmiş, yalan söyledim, yanlış söylemişim.
Takım arkadaşın
Ah be ya. Abi hakikaten tank farkı ya. Adam benden iyi oynuyor. Yok yok, ben de iyi oynuyorum, çaktırmayın. Oyun sonu puanı da görürüz zaten.
Ulti kullanımı.
<coughs> Bizim Gus oynuyor yalnız ha. Helal olsun. Hop diyoruz. Bas gaza, bas gaza. Bas da gaza, bir şey olmadı. Orada kim var? Şunu yakalarım. Heh, heh. Şimdi anasını ağlattım işte. Heh.
Kuleniz saldırı altında.
Oh be. Şu Granger'ı kestikçe oluyorum yalnız ha. Abi bu kuleyi alalım ya. Kule açalım biraz ya. Hiç kule alamadık ya. Şey gelir mi Dairut? Dairut değil lan. Dairut. Dairut mu? Nasıl okunuyor ben bilmiyorum. Aha geldi. İti anca hazırla. Karakter olarak yani şahsın kendisini tanımadım için. Şöyle bir ulan şu kuleye vuramadım. Vursaydım ya. Aslında burada benim peşime düşse öldürür beni ha.
Takımın bir kule yıktı.
Beceriksiz.
Düşman katledildi.
Ya da şey mi düşündü acaba? Ardımda birileri mi var? Pusu mu yapıyoruz dediler. Tabii o da var işte. Şeyleri göremeyince çalıların içini. Her şey olabilir. Bizimkiler de ben şey yapıyorum, gösteriyorum, görüntü alıyoruz, bilmem ne yapıyoruz.
Ulti hazır değil.
Hiç gelmiyorlar ha, sağ olsunlar.
Ulti hazır değil.
De hadi.
Ulti kullanıma hazır.
Ha. İstediğim kadar ulti hazır diyeyim ya.
Ulti hazır değil.
Hele şükür, hele şükür. Valla bin arabaya o zaten oradayken doluyor canın manın ya. Ah lan yanlış yere çarptım ya.
Düşman katledildi.
Uf. Granger yazık oldu tatlım sana be. Vallahi yazık oldu be. Bu arada ben YouTube'dan çok fazla video izliyorum arkadaşlar. Karakter geliştirmeyle alakalı ama yurt dışı ile alakalı. Yani şey değil. Ee, bizim kendi ülkemizdekilerden çok fazla bir şey öğrenemiyorum.
Geri çekil.
Ya Nana be. Hakikaten deli ediyor bu karakter beni ya. Oynatmıyor arkadaş ya. Koskoca tankı ne hale getirdi. Şuraya bak ya. İşlevsiz hale geldim resmen. Yok marinasını atıyor. Yok üstüne bir de ulti basıyor.
Takımın bir kule yıktı.
Bir de orada Franco yok kalıyor zaten. Ha. Geçmiş olsun. Ama intikam acı olacak var ya.
Düşman katledildi.
Çok fena yapacağım sizi. Böyle diyorlar ondan sonra ölüyorlar ya. Aynı benim gibi. <laughs> Siz çok da şey yapmayın ya. Böyle özgüvenle konuştuğuma bakmayın. Global kırk bir
Saldır!
Jhonson olabilirim zamanında. Şunun şurasında bir ay öncesine kadar.
Takım arkadaşın katledildi.
Niye düşürdüler bu kadar anlamadım hala. Aklıma geldi sinirleniyorum ya. İnsan Mistik Lig'den şeye düşer mi ya? Epi'ye düşer mi bu nedir ya? Ya gel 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 gel.
Düşman katledildi.
He. Vallahi kaçacak zannettim ben ya.
Ulti kullanıma hazır.
Evet dört üç. Şuradan bir dalalım lan şöyle bir. Dalalım şuradan. Yürü. Kim gelirse önümüze Allah'ım yarabbim. Hop bir.
Kana susamış.
Kaçar aga bunu yakalayamam. Neyse bir de kaldık.
Toplan.
Abi bizden kimse niye karşının ormanını almıyor onu anlamadım ya. Mesela bak burası boş. Yakala al işte kardeşim. Ha. Ha, şükür ya.
Takımın bir kule yıktı.
Gene bu karakterin ismini unuttum ya. Kurt adamın ismi neydi? Gel abi. Vale gel. Vale. Aslanım benim. Hatta bırak şimdi oynama.
Orada birileri var çünkü. Şöyle aralardan derelerden bir gezelim bakalım. Oo. Erkeğe bak sen. Vay delik. Ah. Heyecanlandım bu sefer. Bu sefer acemilikten. Yok abi, yakalayamayız.
Takımın lordu katletti. Geri çekil.
Oğlum niye arkamda kimse yok benim? He. Teşekkür ederim. Çok sağ olun arkadaşlar. Gerçekten teşekkür ederim ha. O ne güzel gördünüz ya gerçekten. Muhteşem oldu ha. Vale çok sattın beni ama ya. Vallahi aşk olsun ya. Adam orada fight'a girdik, minyon itiyor ya. Anladım ben Dyrroth gelince birilerinin şey yaptığını da peşine geldiğini.
Bu soru.
Dyrroth çünkü çok iyi oynayamıyor yani bence.
Roger oynuyor, ben Roger oynuyorum.
Neyse, düşmanın kötüsü iyidir ya. Size gelmedikçe. Aynı takımda oynamadıkça. Bu arada ben karşı tarafta mesela
Burada global jhonson ama.
çok beğendiğim bir oyuncu olursa arkadaş olarak ekliyorum. Kendi takımda da olsa ekliyorum. Hani solo oynamayı mecburen oynuyorum. Çünkü güvendiğim böyle aklı başında oyun oynayan bir kişi var. Ee, onun da nickname'ini ismini dönmüyor ama ah be aga be. Ne diyordum? Ha, solo oynadım, oynuyorum mecburen. Güvendiğim bir kişi var, o da sıralı girmiyor. Diyorum hani sıralı girelim beraber ki onunla bir sıralı yapsak var ya, ben e, çok kısa zamanda global olurum ya, gene global birinci olurum hatta, yani Türkiye'nin temsilini ederim yani, o kadar iddialı bir karakter. Yenildiğimiz çünkü onunla çok nadir oluyor. Ama işte o da sıralı oynamıyor ya. Bir de bazen kayboluyor, okuyormuş. Yapacak bir şey yok diyoruz biz de, mecbur onunla klasik oynuyoruz. Klasik video, o oynadığım klasik videolarını da görmüşsünüzdür belki. Geri dönüp bakarsanız orada. Nickname'in ismini de dilim de dönmüyor da gerçi. Ne anlama geldiğini de bilmiyorum. İngilizcem de hiç yok. Ben bu oyunu nasıl oynamaya başladım onu da aklıma gelmedi şimdi ha. Niye kimse gelmiyor beni öldürmeye? Böyle geldi. Gel şuraya bir gidelim. Şurada ah. Aga be. Böyle çarpamayınca sinir oluyorum ya. Canım çok kovalamayan başkanım gel geri. Diyorum ben de gidiyorum. Oh oh vurdum ya. Bak. Kovalayınca kaçıyor. Sonra kendisi geri geliyor. Niye? Çünkü peşinde birileri var demek ki. Hı hı, haklısın Franco. Oyun sonu görüşelim tatlım. Ama şu maviyi alsaydık iyiydi ya. Abi şu maviyi çalsak iyiydi ya. Gerçi mübarek üç aylara girdik, yapmamak lazım böyle çalmak falan. <laughs> Heh, bu da başladı. Şimdi böyle yapıyoruz, öleceğiz kesin. Çünkü ne zaman artistik yapsak ölüyoruz. Ha işte böyle. Heh, yaptın artistini gördüm. Aa, oh ben de gittim, geçmiş olsun. Yok aga buradan kurtulamam bu ultilerden. Nasıl kurtulayım? Şuraya bak. Hepsi ultiyi bastı bana ya.
Seri katile bağladı.
Maşallah üç tane ulti yedim ya.
Elinize sağlık. İşte meydanda artistliğin tenhada affı olmaz demişler. Bizimki de o hikaye oldu. Affı uğramadık tabii yani. Dostuma girdiler. Kaç kurt adam kaç.
Düşman kayıp.
Bizim acilen bir lord yapmamız lazım. Şu anda lordu korumamız lazım. Nasıl olacak? Kovalıyorlar. Oğlum sen onu kesemezsin lan, herif kaçıyor. İyi kaçıyor valla.
Geri çekil.
Granger kaçmak üzere oynuyor. Aslında saldırı oynasa var ya. Hepimizi kesecek yani, bayağı kasılmış. Heh. Aferin. Yapıştır. Nasıl uçuyor bak. Nasıl bir koydu şimdi. Hop. Lan gene gittik kime çarptık ya. Heh, şimdi senin nana var ya. Aga bu alev atışı niye bunun canını yemedi? Gel lan buraya, sen nereye kaçıyorsun? İşte bu kadar. <laughs> Atarsın ultini, evet.
Buraya kadar.
Oh. Böyle çaresizliği diye bir şey var.
Saldır.
Başkan bilerek almadım ki ortalık şey yapmasın, elli altı olmasın diye.
Bir kuleyi
Bir de şu kuleyi bir alayım artık, yeter. <laughs> Johnson'la kule ekmek çok zevkli ya.
Geri çekil.
Böyle az canı kaldığı zaman gidiyorsun, bir çarpıyorsun. Hop. Bodoslama. Yalnız oyun bayağı zorladı ha. Heh. Gel abi orman gel. Orman nerede bizim? Ölü mü? İnşallah çaldırmayız, ormanımız yok ama pençesiz zor. Evet. Ha gayret. Ha, bu ormanlar niye görünmüyor ya? Şurada biri var lan bizim. Çok sıkıntı ha. Adam şey atsa. Oğlum nasıl bir... Ya bu herif çok iyi ya. Vallahi helal olsun ha. Yani oyun sonu normalde yazardım aslında da işte engelim olduğu için yazamıyorum. Gerçekten adam oynuyor ya.
Ulti hazır.
Yani şöyle bir tank benle oynasa nişancıyken M L C res çekerim ya. Alayına gider derim yani.
Ulti hazır.
Kim var? Şu Saber'i bir yakalayalım be. Yakalamayız. Şuradan bir yön değiştirelim. Nerede o? Kaçma. <laughs> Tatlım ya.
Katledildi.
Evet, bu oyun biter arkadaşlar.
Ulti hazır değil.
Şuradan da ultileyip göbekten girdik mi?
Ulti kullanıma hazır.
Evet, hazırız. Hop. Ya Vale sen adamsın var ya. Vale sen adamsın ya. Oğlum bu Granger ne vuruyor bu kadar ya?
Katledildi.
Kim vurdu lan bana bu kadar? Evet, yıldızımız hayırlı olsun. Ekipmanları oyunun sonunda görebilirsiniz arkadaşlar.
Şey, ne ayakkabısı? Şeytan ayakkabısı mıydı? Hızlı olan. Kırmızı. Skill'leri hızlandıran. Sarı kırmızı olan. Evet, burada görüyorsunuz işte. Buradan bakıp ben standart diziyorum zaten. Bu en hızlısı, en kolayı bu benim için. E, dünyada da üç üç.